Kişisel verilerin korunması, kişisel hakların korunmasından çok sansüre kaçıyor. Çünkü Türkiye'de söylenmemesi gereken çok fazla şey var. Bu adamlar zaten sansasyonel şeylerden para kazanıyor. Dedi ki aldım datayı, 10.000 sayfa falan bir şey gönderildi bana.
10.000 sayfa. Nesibe hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk Mete.
En sonunda programı çekmeyi başarabileceğiz sanırım.
Evet, 2 haftanın sonunda her sabah uyanıp bugün de olmuyor dedikten sonra sonunda kavuştuk.
<laughs> Nasılsın, ne var ne yok?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sana bugün birbirinden zor 5 soru hazırladım.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Hazırsan başlayalım o zaman ilk soruyla.
Çok sağ ol. Hadi başlayalım.
Sosyal medya şirketleri hepimizin bütün kişisel verilerini topluyor. Nasıl bir insan olduğumuzu ailelerimizden daha iyi biliyor. Bizim davranışlarımızı da öngörebiliyorlar. İnsan hakları bağlamında bunun hukuki temeli nasıl olmalı sence? Dünyada bu nasıl?
Şimdi şöyle, Social Dilemma'yı senin sayende, senin önerinle izlemiştik yani.
<laughs>
Zaten şu arada çok popüler.
Evet.
Orada daha çok böyle Facebook üzerinden aslında hani gidiliyor. Çünkü Facebook'un veri toplama algoritmaları diğer sosyal medyalara göre çok çok daha büyük yani.
Evet.
Mesela bir Google Maps'in topladığı işte algoritmalarla Facebook'u düşündüğünde inanılmaz fark ediyor. Çünkü Facebook şu an şöyle bir şey kurdu. Hani her türlü internet hesabına Facebook üzerinden artık bağlanabildiğin için oralarda yaptığın bütün hareketler de toplanıyor.
Evet.
Şimdi bu toplanan bilgiler ne? Hani bu datanın aslında hani ne olduğunu tartışıyorlar dünyada. Tabii bütün hani doktrin var yani buna dayalı. Kimisi diyor ki data diyor insanın mülkiyetidir. Şimdi böyle bir görüş var. Yani bir ekonomik haklar bir de insan hakları bağlamında alan iki taraf var aslında. Amerika biraz daha ekonomik haklar bağlamında alıyor.
Hı hı.
Burada da işte iki şey var. Birincisi mülkiyet olarak görülmesi, ikincisi de fikri mülkiyet olarak görülmesi. Bizim ve Avrupa'nın daha yakın olduğu görüş ise insan hakları bağlamında görülmesi. Çünkü hani şu düşünülüyor. Yani data şu anda biz aslında teknolojinin içerisinde yaşıyoruz. Yani dijital bir dönüşüm geçiriyoruz toplum olarak. Bütün bilgilerimiz, bütün hayatımız, işlerimiz, hele ki pandemi sonrasında bütün hayatımız internet, dijital üzerinden ilerlemeye başladı. Demek ki hani burada aslında bizim günlük hayatta korunan haklarımızın direkt buraya entegre edilmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Yani ben de tabii insan hakları çalıştığım için bu şekilde düşünüyorum. Yani senin aslında toplumda korunan bütün haklarının dijitalde de korunması gerekiyor. Çünkü neden? Sen artık toplumun içerisinde yaşamıyorsun da toplum tamamen dijital dünyaya entegre oldu ve oranın içerisinde yaşıyorsun.
Hı hı.
O yüzden de işte Avrupa'daki ülkeler daha çok bu düzenlemeleri işte AHİS, hani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde tabii direkt böyle kişisel veriler insan hakkıdır diye bir hani madde yok ama hani özel hayatın gizliliği kapsamına alınıyor. İçtihatlarla alınıyor bu genişletilerek. Bir de işte ABAD var.
Hı hı.
ABAD'ın içerisinde de kişisel verilerin direkt insan hakları olduğu hani yatıyor, yani direkt o madde olarak var. O yüzden de hani Avrupa'da insan hakları olarak alınıyor ve buna göre de hani bütün şeyler aslında korumalar normal bir özel hayatın gizliliği kuralıymışçasına işliyor. Tabii Amerika'da bu böyle değil, daha çok mülkiyet olarak görülüyor. Nasıl olmalı?
Orada para konuşuyor.
<laughs> Tabii ki de insan hakları olmalı yani.
<laughs>
<laughs> Çünkü neden yani artık hani her şeyimizi internet üzerinden yaparken buna böyle sadece bir mülkiyetmiş gibi görülüp de insanların bizim bilgilerimiz üzerinden para kazanmasına hani teşvik etmek ve devletin bunu okeylemesi, hani uygulaması tabii ki de biraz yani şey oluyor, hani aslında dijital dönüşüme geçtiğimizi sanki böyle şey yapıyorlarmış gibi, yani kabul etmiyorlarmış da hala dijitalde yaşamıyormuşuz gibi varsaymalarından kaynaklı oluyor.
Evet.
Yani genel olarak şeyler şu şekilde dünyadaki hani bunu algılamaları, yani düzenlemeleri. Çin'de, Hindistan'da, işte Rusya'da, Güney Afrika'da bir de Almanya'daki yasalar aslında çok hani konuşuluyor.
Hı hı.
Çin'deki tabii biraz fazla hani orası fazla kişisel hak olarak görüp devletin kendi komünist sisteminden kaynaklı olarak fazla kısıtlama yapıyor. O yüzden Çin'e çok girmiyorum. Ama Almanya içerisinde mesela hem kişisel verileri koruyor hem de sansürü sadece insanların haklarını hiçbir şekilde böyle zarar getirmeyecek şekilde koruyarak aynı zamanda sansürü de böyle özgürlük çerçevesinde aslında ele alıyor yani.
Tam o ince çizgiyi tutturuyorlar yani.
Aynen, yani o ince çizgiyi tutturmaları da biraz hani bakan kurum, yani regüle eden kurumla alakalı oluyor yani. Tabii buranın içerisinde siyasi konjüktür çok etki ediyor hani ister istemez.
Evet.
Ama hani bunu biraz daha detaylandırarak konuşuruz zaten. Hani aslında kurulması gereken çizgi tam o yani. Hem bunu yani çünkü mesela siyaset çok etkileniyor aslında sosyal medyadan ya da en çok şeyler ortaya çıkıyor işte bu yalan haberlerden vesaire kaynaklı olarak sosyal medyanın etkisi hani çok görülüyor. Bu yüzden aslında biz genelde sosyal medyanın regüle edilmesi gerektiğini hep konuşuyoruz. Edilmesi kesinlikle gerekiyor. Hani buna direkt sansür gözüyle bakmak için o regülasyonun içeriğine bakmak gerekiyor yani daha çok.
Hı hı.
Ama hani bunu nasıl regüle etmeliyiz? Datanın bir mülkiyet değil de insan hakları olduğunu bilerek ve kanun yani regüle ederken bunu göz önünde bulundurarak. Aynı zamanda da hani sadece buranın insan hakkı değil, aynı zamanda insanların ifade özgürlüğünün de bir insan hakkı olduğunu hani ikisini beraber o dengesini tutturarak bir regülasyon ortaya koymak gerekiyor yani.
Evet. Ülkemizde bunun hukuki altyapısını nasıl geliştirmeliyiz?
Yani burada sosyal medya kanunu bunun için çok yeterli bir kanun olacak mı?
Ya sosyal medya kanunu zaten hani aslında Nisan'dan itibaren böyle taslaklar konuşuldu. Bir iki işte taslak Twitter'da yayınlandı, çıktı falan filan. İşte data lokalizasyonu konuşuldu. Ondan sonra bu temsilcilikler konuşuldu. Bir sürü sansür konuşuldu.
Hı.
Ama günün sonunda elimize geçen kanun çok da o konuşulanlarla bir olmadı. Yani sosyal medya kanunu şu anda çok yeterli bir kanun değil.
Evet.
Herkes de bunun farkında. Hatta yani kanun çıkmadan önce bir sürü böyle hashtagler açıldı, bir sürü hani sansür yapılıyor, işte elimizden gidiyor her şey falan dendi ama sonrasında kimseden ses çıkmadı çünkü aslında çok da bir şey olmadı. Ama sosyal medya regülasyonundan sonra şey oldu yani mesela linçlendiğinde insanların hani şikayet ettiğinde direkt o profillere karşı bir spam gittiğini, o rahatsız olduğun içeriklerin önünden kaldırıldığını görmeye başlayınca insanlar buna biraz ılımlı da yaklaşmaya başladı bence.
Hı hı.
Çünkü ben kendim de deneyimli <laughs> bir insan olarak hani söylüyorum.
<laughs> Sıklıkla linç edilen biri olduğun için.
Yani artık hani önceden birisi küfrettiğinde hiçbir şey yapamıyordun.
Hı hı.
Yani çünkü spam hani ediyordun ama çok da bir etki göstermiyordu tek kişi yaptığında ama artık hani biliyorsun böyle stepler var işte o şikayet ediyorsun, neden şikayet ettiğini yazıyorsun, nasıl içerikleri şikayet ettiğini vesaire yazdığında aslında direkt karşılığını görmek bayağı şey oluyor yani şu an nasıl diyeyim, etkili bir koruma da sağlıyor bir yandan ama yeterli mi?
Evet.
Tabii ki değil. Çünkü hala hani Twitter kendi başına mesela troll operasyonu yapmasaydı sosyal medya regülasyonuyla beraber bu troll operasyonu başarılı olur muydu? Olmazdı mesela. Hani Twitter kendiliğinden bunu yapmasaydı. Yani bu tabii sadece Twitter'ın Türkiye'ye yaptığı bir şey değil biliyorsun yani Trump'ın da bir tane tweetini yanlış içerik olmasından dolayı hani sansürlemişti.
<laughs> Sıklıkla yapıyorlar onu.
Yani Twitter kendisi bunun farkında olmasaydı Türkiye'de bu olur muydu mesela? Bir sürü işte Aktrol'ün hesabı kapatılır mıydı? Kapatılmazdı. Ya da işte Stanford Üniversitesi bir rapor yayınladı. Yani 17 bin tane mi ne işte trollün bütün böyle çıktısını çıkardı. Bu tür şeyler dünya basınında yayılmasaydı o troller Twitter'dan bizim sosyal medya kanunumuzla beraber dışlanabilir miydi? Dışlanamazdı. Bu yüzden genişletilmesi gerekiyor. Ama yine de tabii ki iyi bir başlangıç. Hani şu yüzden de iyi bir başlangıç. Eğer daha kapsamlı bir şey çıksaydı özgürlükleri hani ifade özgürlüğünü korumak ve kişisel hakları korumaktan çok biraz daha sansüre kayabilirdi.
Hı hı.
O yüzden hani step by step gidiliyor diye düşünmek istiyorum şu anda sadece.
Dediğin konu yurttaşlar çok fazla ilk başta reaksiyon verdi. Bu sansüre yol açacak, özgürlüğü kısıtlayacak, işte artık rahat konuşamayacağız gibisinden. Yurt dışında bu nasıl sağlanıyor? Daha demin bir Almanya örneği verdin. Sadece Almanya mı uygulayabiliyor bunu yoksa Avrupa uygulayabiliyor mu?
Şimdi KVKK Aslında hani Türkiye'deki kişisel verilerin korunması kanunu ile beraber GDPR var. Yani genelde insanlar hani ikisini beraber duyuyorlar zaten.
Hı hı.
Hani GDPR da aslında işte Avrupa Birliği'nin bir sözleşmesi. Ve hani bunun kapsamında da bayağı bir hani kişisel verilerin korunması için bazı işte hani böyle sansürler olsun, işte şeylerin bu tweetlerin ya da işte şey internet içeriklerinin kişisel verilere dair bir şey olması takdirinde hani böyle kaldırılması olsun düzenlemeler var. Şimdi GDPR'da şöyle oluyor. Sadece Avrupa Birliği'ni içerisindeki insanlar değil, Avrupa Birliği'nde işte herhangi bir yerleşik insana dair herhangi bir veriyi de Türkiye içerisinde birileri mesela tuttuğunda ya da bunu afişe ettiğinde her zaman böyle nasıl diyeyim koruma mekanizmasını sağlayabilme gibi bir yetkisi var.
Hı hı.
Şimdi bununla beraber işte bu yüzden de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden dolayı AHİM ve ABAD da hani ikisi beraber de bu konulara bakabiliyor. O yüzden hani Türkiye'de sadece KVKK ve sosyal medya değil, hani yurttaşlar böyle düşünüyor da hani sosyal medya regülasyonu oldu bu yüzden işte bizim üzerimize bu kadar gidiliyor gibi düşünülüyor ama bakıldığında bu tweet silme işte unutulma hakkı bilmem ne gibi meseleler aslında sadece bu eski uluslararası düzenlemelerden kaynaklı bile insanların başvurabileceği kaynaklar yani. Mesela hani bu Avrupa'da nasıl oluyor? Avrupa'da gayet düzgün bir şekilde işliyor yani. İnsanlar Google'a, Twitter'a işte ben bundan şikayetçiyim dediğinde mahkemeye gittiğinde direkt sonuç alıyor. Şeyde Almanya'da yani bu işte sosyal medya yasasının içerisinde temsilci zorunluluğu var. Hani Türkiye'de geçen Twitter falan açıkladı temsilci bulundurmayacaklarına dair.
Evet.
O temsilci zorunluluğu Almanya'da işlendi. Hani sosyal medyadaki yani bütün işte Facebook, Twitter falan Almanya'da kendi temsilciliklerini açtı ve o temsilcilikler hani şey yapabiliyor yani çok rahat bir şekilde bu insanların şikayetlerini karşılayabiliyorlar. Ama bu hani biraz siyasi konjüktürle alakalı yani ister istemez. Çünkü orada hani insanlar Twitter'ın içerisinde nasıl hani böyle politika yapıyorsa bizimki gibi tabii ki günlük hayatta da bir siyaset yapabilme özgürlükleri olduğu için hani ister istemez Twitter'ın içerisindeki o ifade özgürlüğü kısıtlamaları çok da büyük olmuyor.
Hı hı.
Çünkü rahatsızlık derecesi fazla değil. Hani anlatabildim mi?
Evet, doğru.
Yani o denge biraz şeyle alakalı yani ülkenin durumuyla alakalı çünkü. Yani ya da mesela Güney Afrika hani Cumhuriyeti'nde de var bir sosyal medya düzenlemesi. O sosyal medya düzenlemesi de aynı Avrupa'daki işte GDPR'la eşdeğer bir hani şey. Yine içerik kaldırma vesaire var orada da. Ama bizimki kadar gündemde değil çünkü yine hani siyasi konjüktür çok farklı. Orada insanlar hani bir şeyleri ifade ederken zaten hani Amerika'da Trump'a birisi küfrettiğinde mesela Sıkıntı olmuyor. Yani istediğini söyleyebiliyor adam. Kimse de bunu hani şikayet etmiyor. Çünkü zaten hani ifade özgürlüğü had safhada ne olursa olsun yani. Maksimum ne diyor Trump? Ben yeni bir tane işte kararname çıkarmak istiyorum diyor ki Twitter'dan işte şeyinden sonra Twitter bunu sansürledikten sonra çıkarmaya çalıştı zaten. Çıkardı da sonunda. Yani o yüzden aslında yasanın düzenlemesiyle beraber tabii ki kanunun lafzının dışında onun uygulanması için ortamın nasıl olduğuna da bakılması gerekiyor yani, anlatabiliyor muyum? Yani <laughs> ortam buna müsait değilse ister istemez bu ifade yani şeyden çok kişisel verilerin korunması, kişisel hakların korunmasından çok sansüre kaçıyor.
Buraya
Çünkü Türkiye'de söylenmemesi gereken çok fazla şey var.
evet.
Mesele biraz orada aslında yani.
Ya buraya temsilci atadıklarında muhtemelen durmadan şikayet yağıyor. Bunu kaldır, onu kaldır, bunu engelle.
Ki bir şey diyeceğim, zaten şu anda da hani temsilci atamasalar da aslında böyle bir şey yapabiliyorlar.
Hı.
Çünkü işte Google İspanya kararı vardı ABAD'dan çıkan. O karar mesela şeyi söylüyor, yani unutulma hakkı meselesini söylüyor. Yani daha sonra sanırım seninle de ele alacağız ama hani unutulma hakkını yani diyor ki ben diyor işte 20 yıl önce böyle bir şey yazmıştım ama işte o zaman çocuktum hani yani şu anda bunun kaldırılmasını istiyorum diye ABAD'a başvuran bir İspanyalı avukat galiba, İspanyol avukat. Hani sonrasında bu karar çıktıktan sonra AİHM'de, ABAD'da gayet diyor ki hani bu çok doğal bir hak. İnsanlar 20 seneki insanla aynı kişi değiller yani. O yüzden hani diyor ki ben bunun önünü açacağım diyor.
Doğru.
Yani bu şeyler olmasa da aslında yeni regülasyonlar olmasa da bunlara hakkımız var. Ama işte gel gör ki yani temsilcilik olmasa da AİHM'e başvurup bunu yapabilir birileri. Sadece yol uzuyor. Facebook ve Twitter'da bunun çok farkında. Çünkü ne? Bu adamlar zaten sansasyonel şeylerden para kazanıyor.
Evet.
Yani diyor ki mesela Facebook'ta grup açıyor bir Türk. Diyor ki işte kızamık aşısı yaptırmayın. Kızamık aşısı işte bilmem ne Yahudi oyunudur falan <laughs> mesela yazıyor.
<laughs>
Ondan sonra hayda herkes toplanıyor. Oradaki insanların grubun içerisindeki aktivitesinden Facebook inanılmaz bir para kazanıyor.
Doğru.
O para kazanma yetisini neden düşürsün ki? Burada temsilcilik açıp o insanların kızamık aşısıyla ilgili işte şeyi, grubu şikayet etmesi ve kaldırmak zorunda kaldığı bir noktada. Bu yüzden de hiçbiri yaklaşmadı ve açmayacaklarını ilan ettiler yani.
Peki unutulma hakkı demişken bizim sosyal medya kanununun içerisinde de bir unutulma hakkı var. Ya bu hak ortaya çıktığında işte kamuoyunda yayıldığında özellikle siyasiler bir takım işte geçmişte yaptıklarını maskeleyecekler, saklayacaklar. İşte kimse bunların farkında olmayacak şeklinde yorumlanmıştı. Şimdi Siyasiler bunu başarabilecek, kendi geçmişlerindekini sildirebilecek ama normal bir vatandaş kendiyle ilgili verilerin, bilgilerin, işte çerezle toplanan özellikle verilerin silinmesini talep edebilecek mi?
Hı hı. Unutulma hakkı bu arada yani 20. yüzyılda falan sanırım böyle hani Avrupa'sında işte insanların şeyiyle başlıyor hani bu yıllar önce ceza alan kişilerin sonrasında işte politikaya atılmasıyla beraber adli sicil kayıtlarını sildirmesi için aslında ön plana atılmış bir hak.
Hı hı.
Yani teknoloji olmadan önce de böyle bir hak hani ortaya atılmış. Daha sonra Türkiye'de de mesela Yargıtay, hani bu sosyal medya düzenlemesinden önce Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi kararları da var buna ilişkin. Çünkü hani şöyle diyorlar, mesela siyasiler için çok tartışılıyor ya bu işte, sonuçta doğru bilgiyse eğer neden unutulsun?
Hı
Hani biz siyasetçilerin işte önceden ne olduğunu bilmek istiyoruz, neye ne söylediklerini bilmek istiyoruz vesaire hani gibi bir şey oluyor. Burada da hani şöyle diyor tabii ki de işte Anayasa Mahkemesi de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de hani diyor ki bir bilginin diyor kamu için yararlı olması için güncel olması hani gerekiyor. O yüzden diyor hani 10 sene önce bir insanın yaptığı bir hatanın şu anda ön plana çıkarılması çok da diyor hukuk yani haksız bir şey oluyor diyor. Yani çok hani şey olmuyor aslında diyor hani bu doğru bilgi kapsamında olmuyor. Çünkü o döneme göre doğru bir bilgiydi.
hı.
Şu anda bir doğru bilgi değildi. Ama şöyle düşünüyorum. Siyasiler için bile bu geçerliyse, çünkü hani siyasilerin mesela kendi özel hayatları şeye göre kısıtlanabiliyor değil mi? Hani kamuya bilgi verilmesi açısından kısıtlanabiliyor.
Evet.
Yani basın özgürlüğü de hani aynı şekilde, yani bir basın yani birinin hani böyle şey yapması için bir gazetecinin işte benim haberimi yapmasıyla işte bir siyasetçinin haberini yapmasının o özgürlük sınırı bir değil. Ben de özgürlüğüme çok hani böyle şey yapamazken, hani bunu kısıtlayamazken öbür tarafta kamu için, kamu yararına bunu yapabiliyorsa eğer ve siyasetçiler bile unutulma hakkından yararlanabiliyorsa tabii ki de benim 500 kere yararlanmam lazım. Yani biz de böyle bir talepte bulunabiliyoruz. Hani bunu zaten Anayasa Mahkemesi'nden de bulunabiliriz. Bu sosyal medya olmasa bile yani hani. Ama onun dışında da tabii ki de kanundan kaynaklı da her insan, yani ben 5 sene önce attığım bir tweetten dolayı hani çok pişmansam ve bu benim sürekli önüme çıkarılıyorsa ben o tweet'i yargıya taşıyıp hani sildirtebiliyorum her türlü yerden. Erişime kapatabiliyorum yani.
Yani onun haricinde mesela şimdi sosyal medya hesaplarını kullanmak için işte belirli çerezleri onlara bırakıyoruz. Onlar da bizim nasıl insan olduğumuzu, yaptığımız davranışları işte her şeyi biliyorlar. Peki bunların silinmesi, bunların şirketlerin bunları bize teslim edip bunları tamamen silmesi mümkün mü? Böyle bir hukuki altyapı var mı dünya genelinde?
Var. Geçen hatta şöyle bir arkadaşım söyledi.
Instagram'da işte bir tane postu sanırım böyle herkesin önüne çıkıyormuş falan filan. O yüzden Instagram'dan bütün datasının verilmesine dair bir mail atmış ve tabii ki de o datalar sizin olduğu için her halükarda alabiliyorsunuz bu arada. Yani tabii ki de alabiliyorsunuz. Silmesini talep etme kısmı da yani istediği kadar silsin. Onlar zaten başka yerlere hani verildiği için çok da bir önemi hani yok açık konuşmak gerekirse.
Evet.
Yani çünkü burada hani bizim aslında data dediğimizde aklımıza gelen şeylerin çok ötesinde şeyler saklanıyor. Yani senin o bilgisayar ekranında ne kadar durduğun, hangi postun üzerine kaç saniye durduğun, yani hangi insanın profiline kaç kere girdiğin yani ya da işte hangi sitede daha fazla durup hangisinde hemen kapattığın vesaire, bunların hepsi görüldüğü için bizim gerçekten tahayyül sınırımızın çok ötesinde bir data toplanması var ki o arkadaşın da işte Fransa'dan dönen bir arkadaş söyledi bana işte. Dedi ki aldım datayı, 10.000 sayfa falan bir şey gönderildi bana dedi.
10.000 sayfa.
10.000 sayfa bir şey gönderildi dedi ve dedi hani şeyin içerisinde kaç saniye durduğum bile yazıyor.
<laughs>
Hani talep edebiliyorsun.
Muazzam.
<laughs> Yani talep edebiliyorsun gayet yani çok normal bir şekilde.
<laughs>
Ama hani bu talebin neye yarıyor? Sen ne kadarını algılıyorsun? Zaten cookie içerisinden alındığı için bu arada hani o çerez sistemi aslında çok şey değil yani Nesibe Kırış bunu yaptı gibi değil de şu kodlu bilgisayarın içerisinde şu account'tan şunlar şunlar yapıldı şeklinde çıkıyor yani cookie'ler tabii ki hani böyle. O yüzden hani alman ya da sildirmen bir işe yaramıyor. Çünkü zaten senin dışında o bilgi çoktan bir sürü sitenin içerisinde yer almaya başlıyor yani. Orada senin adına yani senin bilgisayarın IP adresin ve accountların adına zaten orada bir şey algoritma oluşturulmuş oluyor. Yani sen sadece oradaki datayı siliyorsun ama algoritma zaten kendini kurdu çoktan. O yüzden çok da bir önemi yok yani.
Yani önemli olan şey şirketlerin bunu diğer firmalara satmaması, kendileri korumaya, güvence altına alması gerekiyor sanırım.
Evet, yani onunla da ilgili tabii ki de hani verilerin korunması üzerine zaten KVKK çok gelişmiş bir kanun. Hani onun dışında da zaten satım yasak.
Hı.
Yani hani baktığında işte veri lokalizasyonu getirilmeye çalışıldı mesela Türkiye'de. Bu işte Nisan'daki sosyal medya regülasyonu aslında o taslakta vardı data lokalizasyonu. Yani şey diyordu hani Facebook'a temsilci atayacaksın ama bunun dışında da Türkiye'deki bir insanın datası sadece burada kalacak.
Evet.
Ama sonradan bunu kanuna yerleştirmediler. Yani şu anki kanunda yok.
Bildiğim kadarıyla Rusya bunu yaptı. Yani o serverları oraya taşıttırdı.
Evet, Rusya'da var. Rusya'da kanun zaten 2014'te falan sanırım hani giriyor ama sonra da işte 2019'da en son bir değişiklik yapılıyor. Orada lokalizasyon var. Çin'de var tabii ki. Çünkü hani Çin zaten Hani <chuckles> yani her şey bende kalsın.
Çin zaten hepsini kapatıyor yani. Benimkileri kullanacaksın diyor.
Aynen hani ya o da şeyden kaynaklı bu arada, lokalizasyon istemeleri VPN üzerinden girmeye çalıştıkları için onların önünü kesmek için bütün datalar direkt kendi ellerinde olsun istiyor hani Çin. Yani Hindistan'da bir taslak var mesela. Hani Hindistan çünkü bizim ülkeye benzetilir bu sosyal medya şey konularında, yani biraz siyasi olarak da benzer olduğumuz için hani orayla çok karşılaştırmalı gidilir bu şeylerde.
Hı hı.
Mesela Hindistan'a temsilcilikler vesaire açıldı ama hala sosyal medya kanunlaşmadı. Tasarı içerisinde kaldı. Onda da mesela lokalizasyon maddesi yok. Hani yani.
Bakalım bizdeki durum ne olacak? Yani birkaç gün oldu başlayalı. Etkileri de Haziran'da falan artık ortaya çıkmaya başlar yavaş yavaş.
Yani zaten hani şu anda bu arada yani şeyi düşünüyorum. Bu Google İspanya kararına hani bakmıştım şey buraya katılmadan önce. Orada mesela şeyi gördüm ya, Avrupa'da bile hani bu unutulma hakkı kapsamında şeyden sonra, karardan sonra hani insanlar bunu keşfettikten sonra işte bir günde 12 bin, bir ayın içerisinde de 250 bin tane başvuru olmuş.
Of. Aslında çok da böyle yanıtlanabilir bir talep değil.
Yani ama işte bunu mesela Google %43'ünü yanıtlamış yani.
Muazzam bir başarı.
%43'ünü olumlu şekilde yanıtlamış aslında. Ama Türkiye'yi hani düşündüğünde yani Avrupa'da bu bu şekildeyken Türkiye'de büyük ihtimalle bütün Avrupa'da olan veri Türkiye'de aynı şekilde olacağı için bunun yükünün altına girmek de istemediler yani.
Evet, bir de yani burada çok olağanüstü bir de başvuru sayısı olur. Herkes başvurur. Herkes her şeyi sildirmek ister.
Ya bir de o şeyle de alakalı hani Türkiye hani istiyoruz ki şu an bu sorumluluğu alması için bir hani temsilci ya insan bulundursun ama bu adamlar bunları hep yapay zeka ile hallediyordu.
Zor bir süreç.
Yani yapay zekadan insana çekip hem orada böyle kendi mali dengelerini sarsmak istemiyorlar. Çünkü hani kendi yaptıkları bir yapay zeka var. Bir de yani onun yerine 100 tane insan çalıştırmak var. Hani hangisini tercih edecekler?
Evet.
Bir de hani şey meselesi var yani devletler zaten yapay zekaya güvenmeyeceği için hani bu da çok konuşuluyor yani. Hani şey diyecek, senin yaptığın yapay zekanın benim istediğim kontrolleri sağladığını ben nereden bilebilirim ki deyip bizimkilerin de kendi yapay zekasını ortaya çıkarması gerekiyor. Bunun için de senelerimiz var yani şu anda hani öngörülebilecek bir vakitte bile değil hani. O yüzden hani çok da hani şey çok konuşuluyordu ya, devlet işte bunu yapacaksa nasıl olacak? Yani devlete nasıl güveneceğiz? Hangilerini işte silecek, hangilerini silmeyecek falan hani işte bir kurum mu konulacak ortaya, hangi kurum bakacak vesaire.
Evet.
Temsilcilikler olmayınca şeyin de önemi kalmadı yani.
<laughs> Artık ne kurarsak kuralım yani.
Nasıl diyeyim? O.
Ne kurarsak kuralım yani onlar olmadıktan sonra.
Evet yani ne olacak?
Bir muhatap yok.
İşte dijitaldeki şeyleri RTÜK'e verdiler mesela, ne oldu? Hani geleneksel medyanın <laughs> içerisinde kendi kararlarıyla hani kendi mantalitesindeki şeyleri bırakıp muhalif şeyleri sansürleyerek devam ettiler. İşte dijitale işte Netflix bilmem ne konuşuldu hani RTÜK'ün elinden.
Evet.
Şimdi BTK'ya verecekler hani. Burası da çok teknik bir kurum. Teknik kurum şeyi nereden bilecek yani? Sosyal açıdan, ekonomik açıdan, işte siyasi açıdan bunların bir tehlike arz edip arz etmediğini nereden bilecek? Çünkü mesele sadece dijitaldeki işte onların hani şeyi değil yani kaldırıp kaldırmaması değil. Bunun gerçekten tehlike arz edip arz etmediğini, gerçekten doğru bir haber olup olmadığını hani şey yapacak, nasıl diyeyim, objektif şekilde görebilecek bir kurum oluşturulması gerekiyor. Hani temsilci olmadığında da.
Ya aslında ya siber suçlarla ya da bilişimle ilgilenen bir mahkeme altyapısının da sağlanması gerekiyor bununla beraber.
Hani bu da eksik. Tabii yani o kuruma hani hem bir kurum sağlanması gerekiyor ve o kurumun içerisinde hani tek düze insanların olmaması gerekiyor yani. Hani gerçekten bu hani nasıl ki işte Stanford geçen sene bu aktrollerle ilgili rapor hazırladığında bunların hepsi teker teker çıkarıldı.
Hı?
Hani bu insanların işte gerçekten siyasi bir işte oy çabası için buraya yönlendirildiğini, hepsinin işte birileri tarafından hani zorla açtırıldığını, hatta belki bunun bir artık maaşlı bir iş potansiyeli oluşturduğunu vesaire öne çıkarabiliyorsa bizim Türkiye'deki kurumun da böyle bir kurum olması gerekiyor. Yani gerçekten hani yazılan şeylerin mesela atıyorum işte şeyden bahsedeyim, hani Fahrettin Koca'nın işte hasta vs vaka mevzusundan hani söz etmek gerekirse hani şu anda en ön planda olan şeylerden biri olduğu için söylüyorum.
Evet.
Mesela buna dair şeyler siyasi bir reklam güdülerek mi yapılıyor? Bir şeyin finansmanı için mi yapılıyor? Yoksa gerçekten hani böyle olması gerektiği için mi insanlar hani hasta vaka mevzusunu ön plana çıkarıyor? Yani kimi zaman çünkü bu sansasyonel haberler aslında işte siyasilerin kendi reklamı için de yapılabiliyor ya.
Özellikle hem de.
Hani bunların işte şeyini kategorizasyonunu yapmak için de hani bir kurum gerekiyor aslında.
<laughs>
Çünkü bu Amerika'da çok konuşuldu. Yani 2016 seçimlerinde ve şu an 2020 seçimleri de için aynı şey söyleniyor hani. Trump ortaya bir tweet atıyor.
Hı hı.
Ama hani doğru mu yanlış mı belli değil ama işte Trump'ın işte nasıl ki hani Türkiye'de tabii ki de işte atıyorum Tayyipçiler var, orada da işte Trumpçılar var. İşte millet ne derse okey deyip hurra inanıyor. Orada bir sürü işte şey haber oluşturuyor. Sonra bir bakıyorlar işte bu 2010 yılına ait bir belgeymiş aslında, hani hiçbir doğruluğu yokmuş falan. Bunu gerçekten ortaya çıkarabilecek objektif bir kurum olmadığı takdirde hani siyaset de zaten temiz bir şekilde yapılamaz sosyal medyanın içerisinde. Bunun da ayrı bir yargı organının da olması gerekiyor. Yani nasıl ki işte aile mahkemesi, işte hukuk mahkemesi vesaire var. Sadece buna yönelik işte fikri mülkiyet mahkemeleri nasıl çıktıysa mesela sonradan, çünkü fikri mülkiyet meselesi çok teknik bir konu.
Hı hı.
Buna dair de bir ayrı mahkeme olması gerekiyor. Çünkü çok gerçekten geleneksel şeyden, anlayıştan çok daha farklı bir hukuk var buranın içerisinde yani. Ve bence atıyorum bunu 60-70 yaşında bir hakimdense hani 20 yani 30 yaşlarında gerçekten bu durumu özümseyip aslında sosyal medyanın hukuka ve siyasete ne kadar değdiğini fark edebilen insanların gözetimi altında olması gereken bir noktada yani.
Sanırım en çok zorlanacağımız nokta da burası. Özellikle bu kurumu oluştururken ve bu insanları buraya yerleştirirken acayip zorlanacağız.
Aynen öyle. Gerçekten. Çok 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 zor. Evet.
Çok teşekkür ediyorum sana katıldığın, verdiğin değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.